Sen onun kardeşisin. Sen erkek değilsin değil mi? Sen de kendini sevdirmiyordun, uyuzdun zaten. Aynen. Erkek değilsen sıkıntı yok. Bak bir bu kaldı. Şüpheli büyümüş kedi. Bu erkek değil herhalde bu. Üç erkek olmaz diyorlar. Bak. Büyük ihtimalle bu dişi. O zaman bir bu hamilelerin yavruları kaldı.
Kedi düşmanı değilim artık biliyorum yani.
Aynen o olmadı. Hüseyin'i tekrar çağırmamız gerekecek.
Ama adamcağız acıdım vallahi çok yani hakikaten.
Yani
Vallahi billahi acıdım. Burada öyle garip garip oturuyordu. Ya bak ya.
ya
Ama yemin ediyorum.
öbür türlü o erkek kediye çıkarmasaydı burada 30 tane kedi olacaktı.
Anladım. Ya işte Allah razı olsun ya bir şey yaptı da yani o kadar fedakarlık yaptı yani. Ya ben acı yani ben acıdım ona.
Tabii aynen ona borçlu kaldık. Aynen. Maddiyattan ziyade manevi borçlu kaldık.
Tabii tabii tabii.
Tabii ya.
Onun için bak insanlık önemli. İnsanlık bak yani bir şey yapmayacaksın bak böyle bak görüyorsun adam şey bak.
Tabii. Neler var neler.